Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sakarya Sokak Lezzetleri çekeceğim. Ee, şimdi Sakarya'ya gidiyoruz. Yaklaşık bir elli dakikadır falan yoldayızdır herhalde diye düşünüyorum. Çok virajlı yollar var. Artık kus, kusacağım yani. Ee, neyse orada Sakarya'ya gittiğimizde sizlere sokak lezzetlerini çekmeye başlayacağım. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Sakarya'ya geldik. Ee, meşhur köfteci Mustafa'dayız. Burada köfte yiyeceğiz. Ayran var. Ayran içeceğim. Anne bunu açar mısın ben tadım yaparken? Ekmek ha. Ekmekleri et suyunda ıslatıyorlarmış. İnşallah sesim geliyordur. Şöyle hemen. Önce ayran.
Ama bir tadına bak. Bu başka köfte, başka.
Açık ayran.
Başka bir köfte bu.
Şimdi köftesine bakıyorum. Çok güzel. Bayağı iyi. Şöyle minnacık. Böyle. Ekmek de var.
Hı hı.
Piyaz var, bir de piyazın da tadına bakacağım. Böyle.
Acı mı?
Bayıldım. Biber çok acıymış, o yüzden ben tadına bakmayacağım.
Bir tane köfte yemen lazım.
Evet, şimdi bu, burada bu kadar.
Bir tane. Bir tane.
Başka bir yere gidecek miyiz?
Olabilir.
Neyse, gidersek gitmezsek arabada kapatırım artık. Burada bu kadardı.
<laughs> Köfte misin?
Evet arkadaşlar, şimdi aynı yerdeyiz. Hiçbir yere gitmedik. Ee, burada burada ekmek kadayıfı yiyeceğiz. Alamadım.
Çok güzel. Evet, bunu beğendim. Ben normalde kaymak sevmem ama bu çok güzel. Evet, denenebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.